Büyük bahar kampanyası geldi.
Uzaktan Öğretmenim kanalından herkese merhabalar sevgili çocuklar. Kimler kimler burada? İsimleri bir görelim bakalım. Birazdan çok güzel bir yarışma, bilgi yarışması, aynı zamanda bildiklerinizi tekrar etme yarışması başlıyor. Hem eğlendiğiniz hem de eğlenirken öğrendiğiniz bir yarışma. Evet Halil, evet hoş geldin <laughs> Bade. Hadi bakalım çocuklar, Fatih Erdoğan hoş geldin. Nasılsınız çocuklar? Evet çocuklar, yarışmamız başlıyor. Bildiğiniz gibi biz her haftanın dördüncü günü, yani Perşembe günleri ne yapıyoruz sizlerle? Yarışıyoruz ve oynuyoruz sizlerle, oyunlar oynuyoruz. Bugün de yine sizlerle Uzakta Kim Uzaktan Öğretmenim de Yarışmak İster yarışmasını sizlerle birlikte yapacağız. Öğrencilerimin isimlerini görüyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum ve daha fazla vakit kaybetmeden yarışmaya başlayalım diyorum ama öncesinde burada olan öğrencilerimiz beğen butonuna basarak daha fazla öğrencinin bu yarışmayı takip etmesini, bu programdan faydalanmasını sağlayabilir. Yapmanız gereken şey beğen butonuna basmak. Evet, birinci sorumuz geliyor birazdan. Herkes hazır olsun. İlk soru karşınızda. Ben soruyu okuduktan sonra bir dakika süreniz olacak. Kırtasiyeye 30 TL ile giren Asya, tanesi 4 lira olan kalemlerden 3 tane alırsa kaç lirası kalır? Bir daha okuyorum. Kırtasiyeye 30 TL ile giren Asya, tanesi 4 lira olan kalemlerden 3 tane alırsa kaç lirası kalır? Bir dakikalık süreniz başladı. Cevapları yorumlar kısmına yazıyorsunuz.
Evet çocuklar, 30 TL ile giriyor ve tanesi 4 lira olan kalemden 3 tane alıyor. Bakın 3 tane kalem çizelim hemen buraya. Birinci kalem, ikinci kalem ve üçüncü kalem. Her biri 4'er liraymış. 4 lira, 4 lira ve 4 lira. Ne kadar verecek kırtasiyeciye bulacaksın. Daha sonra 30 TL'den bunu çıkararak bulacaksın. Evet, bu kadar da ipucu verdim. Hadi bakalım. Aferin Ece. Haydi bakalım, soruyu çözüyorum şimdi çocuklar. Biraz zor bir soruyla başladık. Çoğu öğrencimizden cevap gelmedi. Evet, birçoğu da buldular ama bakalım. Çocuklar 30 lirası varmış Asya'nın. Tanesi 4 lira olan kalemlerden 3 tane almış. Bakın bunlar kalem olsun. 1, 2, 3. Her birinin fiyatı da 4 lira. O zaman 3 tane kaleme kaç lira verir? Topluyorum. 4, 4 daha 8 yapar. Üçlü toplamayı öğrendik sizlerle. 8'in üzerine 4 eklersek 12 TL yapar. Şimdi Asya'nın kaç kalemi vardı? Kaç lirası vardı? 30. Kırtasiyeye 4 tane kalem, 3 tane kalem parası olan 12 lira verdi. Yani Asya'nın 30 lirasının içerisinden 12 lirayı çıkaracağız. Nasıl yapıyorduk onluk bozarak çıkarmayı? Öğretmenim biz onluk bozarak çıkarmayı bilmiyoruz ki diyenler. Bundan bu hafta yaptığımız çok güzel bir ders vardı. Salı günü. Onu mutlaka takip edin çocuklar. Bu videonun da sonuna onun penceresi açılacak. Bu çalışmanın sonunda o pencere açılacak. Bakabilirsiniz. Sıfırdan 8 çıkmaz. Komşuya gidiyordum. Onluk alıyordum. Burası 10 oluyordu. Burası 2 oluyordu. 10'dan 2 taneyi çıkarırsam 8. 2'den 1 taneyi çıkarırsam 1. Yani cevabım B şıkkı 18 diyorum. Zor bir soruyla başladık. Evet. Dün çözdüğümüz Yunus Emre sorusu gibiydi. O da zordu. Bilmeyenler, görmeyenler dün, yani çarşamba günleri Bilsem çalışmaları yapıyoruz. Oradan istifade edebilirler. İkinci soru karşınızda. Ben soruyu okuduktan bir dakika sonra soruya çocuklar cevap vereceksiniz. Ve daha sonrasında da bir dakikalık süreniz başlayacak. Lokantada 10 tane yarım ekmek döner alan Ömer toplam kaç bütün almıştır diye soruyoruz. 10 tane yarım, yani kaç bütün yapar onu soruyoruz.
Evet Poyraz, aferin. Serhat, Orhan. Simge, Yağız, Mehmet Reşat, Poyraz Sağlam, Asaf, Fatih Erdoğan, Hüma, aferin sana da. Oruç, yine acıktırdın bizi. Bım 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 bım.
Ben de cevaplamak istiyorum.
<laughs> Evet, Serap öğretmen de geldi yanıma. Ben de cevaplayacağım dedi. Serap öğretmenim, bu soruyu bizim için, öğrencilerimiz için okur musun?
Lokantadan 10 tane yarım ekmek döner alan Ömer toplam kaç bütün döner almıştır?
Öğretmenim hadi soruyu çözelim birlikte, şekillerle birlikte çözelim.
Sertaç öğretmenim, Biraz daha böyle vurgu mu yapmalıyım?
Evet. Biraz daha vurgulamalıydın.
<laughs>
Kaç tane diye demen lazımdı?
Evet, pek olmadı.
Evet çocuklar, bunlar yarım ekmek olsun hepsi. Bunlar ekmeklerin yarısı. Şöyle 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 çizelim ekmekleri. Yarım ekmek var burada. 5 tane. 5 tane de buraya çiziyorum. Hop, yarım ekmek. Yarım ekmek, yarım ekmek. Oh, acıktık da bayağı ha, böyle ekmeğin ortadaki. Evet. Peki çocuklar, ben biliyorum ki 2 tane yarımı topladığımda bir tane bütün yapıyor. Burada bir tane bütün oldu. Şurada ikinci bütünümüz oldu. Hemen aralarında çizgi koyalım karışmasın. Üçüncü bütünümüz oldu. Dördüncü bütünümüz oldu. Ve beşinci bütünümüz oldu. Demek ki çocuklar 10 tane yarım ekmek bir araya gelince ne oluyormuş? Tam 5 oluyormuş. 5 tane bütün oluyormuş. Öğrencilerimi tebrik ederim. Sıradaki soru. Bam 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 bam. Sıradaki sorumuz geldi çocuklar. Haftanın tatil günleri hangileridir? Evet, kolay bir soru geldi. Haftanın tatil günleri hangileridir? 30 saniyelik süreniz başladı. Hey! Öğrencilerimiz bana sormuş, öğretmenim en çok hangi gün eğleniyorsunuz ders anlatırken? Çocuklar açıkçası her gün eğleniyorum ama yarışma günleri böyle müzik falan da işin içine girince daha bir eğleniyorum. Çarşamba günleri bilsem çalışmaları çok güzel, orada eğleniyorum. Bir de size bir müjdem var. Bundan sonra cuma günleri sizlerle masal saati yapacağız çocuklar. Anadolu masallarını sizlerle okuyacağız, seslendireceğiz. Bundan sonra her cuma dikte çalışması yerine, çünkü dikte çalışmasını artık bitirdim. Bundan sonra her cuma masal çalışması yapacağız sizlerle. Çok verimli, çok faydalı bir çalışma olacak çocuklar. Daha sonrasında satranç çalışmaları, sudoku vesaire daha birçok şey yapacağız sizlerle. Bundan sonra dediğim gibi yarın ilk masalımızı sizlerle buluşturacağız. Ve bu sorunun cevabına gelelim şimdi.
Bu sorunun cevabı da haftanın tatil günleri tabii ki de cumartesi ve pazar günüdür çocuklar. Bunları bilmemiz lazım. Günleri hatırlamış olalım. Neydi günlerimiz? Pazartesi kısaca, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günleri diyoruz ve haftanın şu iki günü, yani cumartesi pazar günü ise tatil günleri olarak adlandırıyoruz. O günler okula gitmiyoruz normal şartlarda. Tatil yapıyoruz yani. Peki yeni soru geldi. Cemre 18, Bade 16 yaşındadır. Atakan'ın yaşı ise ikisinin yaşlarının toplamı kadardır. Atakan kaç yaşındadır diye size sordum. Cemre 18, Bade 16 yaşında. Atakan'ın yaşı ise ikisinin toplamı kadar. Aferin Selim. Poyraz, Atilla, Eslem, Ali, Fatih, Hüseyin, Reşat. Haydi bakalım Poyraz, Asaf, Elif, Mira, Elisa, Orhan, Volkan, Serhat, Ali Kerem, aferin. İbrahim Eymen, Esra Ay, Arif, Miraç Eymen. Aferin çocuklar. Oruç, hadi bakalım. Derin, harikasın Derin çocuklar. Burada bir toplama işlemi var fark ettiğiniz gibi. Neden? Çünkü toplamı diye soruyor bize. Cemre 18 yaşındaymış. Bade ise 16 yaşındaymış. Atakan'ın yaşı ise bu ikisinin yaşının toplamı kadarmış. Ne yapacağız o zaman? Toplama işlemi yapacağız. Tabii burada bir eldeli toplama işlemi var. Dikkat edelim çocuklar. 8, 6 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 1, 1 daha 2, elde bir de 3, 1 var topladığımda Atakan amcamızın yaşı çıktı ortaya. 34 yaşındaymış Atakan amcamız. Peki bir sonraki soruya geçtik. Kaçta kaç gidiyor bu arada çocuklar bilmiyorum ama yeni soru geldi. Anneciğim Halil'in kazağı nerede cümlesinde yay ayracı yerine, yani şuraya hangi noktalama işareti gelir? Soru işareti mi, nokta mı, virgül mü, kesme işareti mi, hangisi gelir diye soruyoruz sizlere. Haydi bakalım 15 saniyelik süre.
Evet, bu soru için bence bu kadar süre yeter. Anneciğim, Halil'in kazağı derken çocuklar özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılacağı için buraya kesme işareti gelecekti. Cevabımız D şıkkı kesme işareti olacaktı ve bir sonraki soruyla yani Türkçe sorusuyla karşı karşıyayız. Çocuklar bu cumartesi günü sınavınız var. Türkçe ve matematik derslerinden oluşan bir sınavınız var. Sorular böyle okuldaki seviyenin bir tık üstünde olabilir, ortalamanın üstünde olabilir. Saat 11'de ben yayınlayacağım ama siz ne zaman müsaitseniz o zaman girip sınavınızı yapacaksınız çocuklar. Detayları yarın, yani cumartesi günkü izleyeceğiniz videoda anlatacağım. Ve bu akşam da her akşam olduğu gibi 21.00'da kitap okuma saatimiz var. Canlı canlı kitap okuma yapıyoruz sizlerle birlikte. Ve trafik fazla olduğu için derse geç kaldım cümlesinde hangi sorunun cevabı vardır? Neden geç kaldın? Neden geç kaldın? Trafik fazla olduğu için geç kaldım diyeceğiz çocuklar. Dolayısıyla burada A şıkkının yani neden sorusunun cevabı var. Tebrik ediyorum dersimize, yarışmamıza sonradan katılan öğrencilerimiz de beğen butonuna basarak daha fazla öğrencimizin katılımını sağlayabilirler. Ve yeni bir soru geldi şimdi. Uzun kısa kelimelerin arasındaki anlam ilişkisi hangi şıkta vardır? Uzun kısa birbirinin neyi çocuklar? Evet. Şimdi bakıyoruz şıklara. Kel, aylak, koş, koşma, doğa, tabiat, kara, ak. Hangisi bu anlam ilişkisinde olduğu gibi anlam ilişkisi vardır diye sormuşuz. Evet, yanlış cevaplar da geliyor. Dikkat edin çocuklar. Asaf, Elif Feyza, Poyraz, Selim, Yunus Emre Akyüz, Fatih Erdoğan. Burak Tekçe, Miras, Hüseyin Musab Özer, Ilgaz, aferin, Nehir, tebrikler. Hande, Duru, Arif Kara. Tebrikler çocuklar. Reşat, Hande çok güzel. Hande dikkat et, yanlış olmuş sanki. Ezgi dikkat et, yanlış olmuş. Çınar hadi bakalım cevabı gönder. Evet çocuklar, uzun ve kısa birbirinin neyidir? Zıttıdır çocuklar. Peki hangi şık birbirinin zıttıdır diye sordum sizlere. Hangi şık birbirinin zıttı bakıyorum. Kel, aylak, hiç alakası yok. Koş, koşma. Çocuklar mema zıt değil, olumsuzdur. Bunu derslerimizde anlatmıştım. Yeri gelmişken söyleyeyim. Koşun zıttı değil, olumsuzu koşmadır sevgili çocuklar. Buraya dikkat edelim.
Doğa, tabiat. Doğa, tabiat. Bunlar birbirinin eş anlamlısıdır. Kara ve ak kelimeleri ise birbirinin zıttıdır. Neden? Çünkü kara siyah demek, ak da beyaz demek. Bunlar birbirinin zıttı. Evet, dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı olacak sevgili çocuklar. D şıkkını veren öğrencilerim doğru cevabı verdiler. Tebrikler. Ve şimdi sonraki soruyu okuyacağım ve süreniz başlayacak. Bir yıldaki ay sayısı. Dikkat edin çocuklar. Ocak, Şubat, Mart, Nisan var ya. Bir yıldaki ay sayısı bir haftadaki gün sayısından kaç fazladır diye sordum sizlere. Haydi bakalım cevaplar gelsin çocuklar. Bir yıldaki ay sayısı, bir yıldaki ay sayısı, bir haftadaki gün sayısı kaç fazladır diye sorduk. Bir yıldaki aylar hangileriydi yazayım ben bir yandan da buraya ipucu olsun öğrencilerime. Amaç öğrenmek. Evet, doğru cevabı gönderiyor öğrencilerimiz. Tebrik ederim öğrencilerimizi. Ben de bir ipucu verdim burada. Çocuklar, bir yıldaki aylarımız hangileriydi? Bakalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Kaç tane oldu? 12. Demek ki bir yıldaki ay sayımız 12. Bir haftadaki gün sayımız neydi? Bir az önce saymıştık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye. Bu bundan kaç fazladır diye soruyor. Haydi bakalım o zaman cevaplara. 12'den 7 taneyi çıkarırsak kaç buluruz? Tabii ki 5 buluruz. Dolayısıyla bu soruya da C şıkkını diyenler doğru yaptı. Çocuklar, kaçta kaç yaptığınızı yazar mısınız bana? Kaçta kaç yaptığınızı yazın lütfen. İnci Asya tebrikler. Hande Poyraz tebrikler. İbrahim Eymen tebrik ederim. Harikasınız çocuklar. Ne sorduk size? Kaçta kaç yaptığınızı yazar mısınız dedik. Tabii ki dersin başında. Çocuklar, bazı arkadaşlarınız şu an yoğun bir şekilde derse katılım gösterdi. Ama derslerimiz 18.30'da başlıyor çocuklar. Şu an dersin 3'te 2'si gitti. Evet, 3'te 1'i kaldı. Dolayısıyla sizin de biraz daha zamanında gelmeniz gerekiyor. Kaçırdığınız yerleri kanalımızda kayıtlı. Yine bakabilirsiniz o sorulara da. Hepsi birbirinden değerli sorular çünkü. Evet, cevabımız ne dedik?
C şıkkı dedik. Şimdi yeni bir soru gelecek çocuklar. Dikkat edin. Kerem'in, hatta Ali Kerem'in sağ elinde 8 kilo, sol elinde ise 6 kilo ve 2 tane aynı büyüklükte kavun vardır. Kavunlardan bir tanesinin ağırlığı nedir diye soruyoruz çocuklar. Haydi bakalım, çok güzel bir soru geldi bu sefer. Bütün sorularımız gibi. Sağ elinde 8 kilogramlık bir ağırlık varmış. Sol elinde de 6 kilogram varmış. 2 tane de kavun varmış. Aynı büyüklükte 2 tane de kavun varmış. Şöyle kavunları da çizelim. O zaman bu kavunların ağırlığı birbirine eşit ise bize sordu. Bir tane kavunun ağırlığı kaç kilogramdır diye soruyor. Haydi öğrencilerim, soruyu bayağı bir açıkladım. 30 saniyeniz var. Evet çocuklar, derse yeni katılan öğrencilerimiz de yoklamada beğen butonuna basarak derse katılımlarını göstersinler. Ayrıca bir daha da geç kalmasınlar lütfen. Dersimiz 18.30'da başlıyor çocuklar. Burada 8 kilogramlık bir ağırlık var. Burada ise 6 ve 2 tane aynı büyüklükte ağırlık var. Yapmam gereken şey, her ikisine de birer tane verirsem 6, 7 ve 8 olur. Bunları eşitlemem gerekiyor. İkisini eşitlemem gerektiği için evet, bu ikisini birbirini dengelemem gerekiyor. Dolayısıyla kavunların bir tanesinin ağırlığı 1 kilogramlık ağırlık diyorum. Evet, şimdi geldik çocuklar görsel sorumuza, görsel hafıza sorusuna. Görsel hafıza sorumuzu soracağız sizlere ve cevapları alacağız sizlerle. Derse yetişemeyen öğrencilerimiz de dediğim gibi tekrardan bakabilirler kayıtlara. Bu çalışmamızda kanalımızda kayıtlı olacak. Sevgili çocuklar, bugün yine 21'de kitap okuma saatimiz var, unutmuyoruz. Yarın bundan sonra artık cuma günleri masal saatimiz olacak çocuklar. Sizlere masal seslendirmesi yapacağım. Sizler de dinleyerek kendinizi geliştireceksiniz. Masal saati dersleri diye. Çocuklar, bütün ilkokul öğrencileri katılabilir derslerimize, masal saatine, yarışmalara, bilsem çalışmalarına hepsine katılabilirsiniz ve cumartesi günde sınavınız var çocuklar. Cumartesi günkü sınavı da mutlaka başarılı olmanızı ümit ediyorum. Şimdi bir görsel soru geliyor. Daha sonra bu soruyla görsel geliyor. Bununla alakalı bir soru soracağım sizlere. Görselimiz geldi. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir görsel.
Haydi bakalım çocuklar, görselimiz bu. Şimdi görselle alakalı soru gelecek. Değiştiriyorum görselimi. Hoppa. Gördüğünüz resimde hangi hayvan yoktu? A. İnek, B. Köpek, C. Tavşan, D. Horoz. Süreniz başladı. A. İnek, B. Köpek, C. Tavşan, D. Horoz. Bam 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 bam. Bam bam. Çoğu öğrencimizden yanlış cevaplar da gelmiş bu arada görüyorum. Ali Kerem aferin sana. Çocuklar yanlış cevaplar da gelmiş. Ne yapalım onları? B demiş birçok öğrencimiz, köpek yok demiş. Başka D diyen var. Bakalım hangisi yokmuş. Çocuklar küçük bir kandırmaca da var burada. Tabii ki de gördüğünüz gibi inek var. İneğin yavrusuna bu arada buzağı denir çocuklar. Burada gördüğünüz gibi bir tane köpekçik var. Bakın burada bir tane köpek var. Burada kuzu var. Buzağı var ineğin yavrusu. Tavşan var. Civciv var. Tavuk var. Burada olmayan ne? Evet çocuklar, burada olmayan şey, buraya resme çok dikkatli bakmanız gerekiyordu. Şurada birçoğu bu ikisini kuzu zannetmiş. Evet, burada ne eksik çocuklar? Burada horoz eksik. Biliyorsunuz tavuğun erkeğine horoz, dişi olana da tavuk diyoruz. Burada dolayısıyla eksik olan horozdu. Çocuklar kaçta kaç yaptınız şöyle bir gönderin bakalım. Melisa Erdoğan, Hande daha doğrusu. Kaçta kaç yapmış çocuklarımız bir göndersin. Atakan, aferin, tebrik ederim Atakan seni de. 10'da 10 yapmış öğrencilerimiz. Emine Şevval 10'da 10 yapmış. Orhan Kır hepsini doğru yaptım diyor. Nisa hepsini doğru yapmış. Poyraz bulanık görünüyor demiş ama ve lakin biraz sizin internet bağlantınızdan olabilir. Ebrar 10'da 9 yapmış. Çok güzel. Dilek aferin sana da. Elif, Feyza tebrik ederim. Defne ve Sıraç 10'da 6 olsun. Zor sorular sordum bugün. Çocuklar 10'da 6 da güzel. Çünkü gerçekten zor sorular sordum bugün. Dersi kaçıran, baştan kaçıranlar tekrar bakabilirler. Evet çocuklar, bugünlük dersimizin sonuna geldik ama bugün saat 21'de okuma saati yapacağız. Tam kadro orada olmanızı istiyorum ve bundan sonra cuma günleri saat 18.30'da Uzaktan Öğretmenim YouTube kanalını açtığınızda sizlere çok güzel masallar okuyacağım. Resimleriyle, görselleriyle birlikte okuyacağım.
Her zaman olduğu gibi dersimiz 18.30'da olacak. Cuma günleri masal saatinde sizlerle buluşacağız ve size de masallarla alakalı sorular sorup belki sınava da hazırlayacağız. Evet. Bu yarışmalarda sınava hazırlık için çok ideal. Bu akşam 21'de görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar. Kendinize iyi bakın.